Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Rütbeli Erangel oynayacağız. Kim arkadaşlar varmış? Loli'yi çağırsak taç adam. Bilmiyorum. Yok ya, tek oynayacağız dedik. Tek oynayalım. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? Okul nasıl gidiyor? Bunu dememiz neyse. Şimdi arkadaşlar, ben haritaya bakmam lazım. Uçağın ne taraftan geçtiğine bakmam lazım. Hangi yani moda atlamam çoğunlukla. Ama moda da atlayabilirim yani. Kaç FPS? Yok. Okey, tamam. Şimdi 3 kişiyiz bunlar. Çalışıyor. Oyun ben de tamam, çalışıyor. Kanka maç başlamadan at şunu. Bakayım, tamam. Ben diğer o ne lan? Ben hangi moda gideceğimi göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu moda gitmeye çalışacağım. Çok zor olduğunu ben de biliyorum. Ama deneyeceğim. Gidemezsek de şuralarda bir yerde tıkanırız diye düşünüyorum ama illa gideriz. O modda kimse olmuyor. Biz bütün loot çekeceğiz. Oradan ruhbanı da açacağız. Acaba moda atlayan olacak mı? Bu moda, ilk moda, bu moda yani. Atlayan bizden var. 3'te 4 atladı bizden moda. Baksanıza arkadaşlar, çok kişiydi. Onun için ben oraya atlamayacağım. Ben diğer moda atlayacağım. Buradan geçerken atlayacağız. Oyunun seslerini biraz kısmam mı lazım bilmiyorum. O niye 3 niye oraya işaret atıp moda atladıysa ben de bilmiyorum. Neyse şuradan atlasam gider miyim? Şöyle tamam. Biraz da zor olsa da giderim. Yani. Başka insan var mı? Var ama onlar moda geleceğini düşünmüyorum. Ben moda gidiyorum. Ama daha modda da var yani. Zormuş. Moda gitmek. Onlar moda gelmiyor. Aynen. Moda Bana sadece ben gidiyorum. Ona bir bayılmış. Kanka Tokyo'ya mı indik? What? Aga Toki ne alaka? Ben moda gidiyordum. Ne Toki'si ya? Aga dur bari şuradan bir araba maraba bir şey var. Toki. Tam buggy var, buggy var. Tam buggy alırım. Daha kimse atlamamıştır zaten neredeyse. Moda yakınız. Çok uzak değiliz. Buggy ile gideriz. Şeyimiz yeteceğini düşünüyorum. Şu <coughs> Burada araba var. Araba kontrolü daha kolay çünkü. Arkadaşlar bir takım olmasak da biraz da oynuyoruz yani. Az bir saat. Adam mı? Adam mı atladı? Adam mı atladı? Ha yok. Tamam, sadece ben varız. Şöyle yapalım. Ben keleş istiyorum. Yok. Ben keleş istiyorum. Bana AK-47 ver. Bana AK-47 ver. Bana AK-47 ver. AK-47 istiyorum. Çanta doldu. Kanka nasıl çanta dolabilir? Çanta doldu. Tamam. Seviye 2 çanta aldık. Ben keleş istiyorum. Keleş verin bana. Keleş, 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 keleş. Buradan ruhbanı açacağım. Eğer bizimkiler diğer modda yani buradan oradan çağırırlarsa da gideceğiz. Ama şu anda öyle çağırmıyorlar. Keleş yok mu ya? Aga ben keleş istiyorum. Bir dakika, benim her zaman bir tane şeyim var. Şura. Böyle birazdan mod olacak. Şuradan bana M416 veriyordu. M416 var.
Hangisi AK kullan? Tamam. Şunu alalım. Mermisi kalsın, AK bulursak alırız. Bulamazsak da atarız. Aga AK yok mu? Ben buradan hep M416 buluyordum. Burada da M416. Verdi. Bak buradan da verdi. Aga bu M416 veriyor ya. Konumu açığa çıkarmış ama değil. Şimdi şuna 3x'i takamıyorum. Tapsın güzel silah. Bak Tapsın güzel silah. Ama AK de istiyorum ben. AK lazım. Tamam yok, bana vereceğim. Onlar da oradan açarsa gideriz ama önce bir şuradan çağır bunları da çağır. Çağır, çağır. Hayır gelmesin. Hayır gelmesin. İyi gelmesin. Gelmesin. AVM mi ya? AMR verdi. P90 P90. Tam P90 alırız. Mermisi. Mermiyi nereye attın? Kanka P90 mermisi yok mu? Kanka P90 mermisi yok mu? Kanka P90 mermi P90 P90 mermisi yok. Pasif takviye, tarama takviye. Aga. Ben keleş istiyorum ama yok ya. Yok. 556 var, 556 var. Çok iyi, çanta bayağı boşaldı bak. Yes tamam aldım. 200 tamam. P90 aldık. AVM çıkmadı, AMR. AMR almam diye düşünüyorum. Heh tamam, AKM istedim geldim. Ama almayacağım bundan sonra. Kanka oradan bir şey lazım bana ya. 6x 5x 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 557 var. 556 alırım kanka. Al al. Tamam. Tamam. Bölgedeki oyuncu hala bir. O da benim. AMR'de neden AMR AVM olsa belki. Ama çağırabiliyoruz mu hala? Tamam çağırdı. Nasıl ben ultimi çektim. Çağır. Gelirlerse gelsinler. Ben ultimi çektim. Ne alacaktım ben unuttum. Bir şey gösterecektim. Ama hala gösteremedim. Aga ne gösterecektim ben ya? Unuttum ya var ya. Aga dur. Ha, 6x alacağım, 6x. 6x alacağım. Aga 6x nerede? Aldın mı 6x lan? <laughs> Oh kanka. 2x, 4x, 6x. Şunları at.
600, 300, 500. Tamam, ben 556 aramaya çıkıyorum kanka. Bana şu anlık 556 lazım. Kesin işe. Almam, M416 daha iyi. Tamam, 556, 556. Tamam, tamam. Ama her yerde kelek çıkmaya başladı ben. Benden sonra. 210 mermi. Çok iyi. Bölgedeki oyuncu bir ayla haber. Ve alan gelir mi gelmez. Alan gelmez de. Tam biraz daha burada vakit geçirelim. Bir güzel biraz daha loot yapalım. Ondan sonra çıkarız. 556. 556. Bir tane daha alayım ya. 240. Garanti alalım şimdi de. Tüm maç boyunca yetsin ya. Biliyorsunuz PUBG maçları uzun sürüyor. Bak buradan M416. Aga. Süpürgem var. Aga ben moddaki bütün loot'u çektim neredeyse. Ha, yok. Yok. Bir tane daha alalım, 262 mi? Boş eşya var mı? Boş, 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 boş. Boş, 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 boş. Boş eşya yok. Boş, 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 boş. Eşya yok. Çantada yer yok. Kanka bence de bir tanesini bırakalım. Aga iki tanesi yeter zaten bütün maç boyunca. Kendi kaldırma da var. Bayağı da 3 tane de kitim var yeteri kadar. Yani bence yeter. 2 nerede? 2, 2, 2. 2 yolda. Diğer moda gidiyor. Ben de çıkıp diğer moda gidebilirim aslında. Hadi çıkalım, diğer moda gidelim. Biraz uzak sürecek ama gideriz. Yolda başımıza bir şeyler gelirse de boş ver.
Kanka iki yanına geliyorum dostum. Dostum babi ne alaka? Bagimle mermi şey yetecek gibi gelmiyor. Ama gene de iki mermi kadar. İki diğer modda. Tamam. Ben yolun üstüne şeyden geçsem mi? Köprüden geçmem lazım. Evet, orası köprü. <coughs> Tam önüm skibidi tuvalet mi? Kanka. Ne skibidi tuvalet mi? Bu skibidi tuvalet ne alaka? Şu diğer arabaya alıp gidelim. Bagimizin şeyi az. PUBG'yi bana öğreten Tuna arkadaşıma çok teşekkür ederim. Çok iyi öğretti bana. Onun sayesinde buralardayım. Onun sayesinde güzel fightlara girebiliyorum. O bana öğretti her şeyi. Canım arkadaşım. Çok severim. Bu videoyu da izlersen muhtemelen izleyeceksin. Oğlum Tokiler dolu. Dur. Dur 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 dur. Toki dolu Toki. Toki dolu ha. Gördüm, adam gördüm lan. Adam buggy ile gidiyor lan. Bana geliyor. Bana geliyor. Bana geliyor. Bana geliyor. Şu birinci şarttan çıkabilir misin? Tamam. Bas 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 bas. Geliyor arkadan. Arkadan geliyor. Yok gelmiyor. Aga çok fena fight veriyor. Gidelim buradan. Gidelim. Mod alanda kaldı kanka. Ha. Mod alanda kaldı ya. Gidiyordum moda. Ama alanda kaldı. Neyse. School'da Pochinki'ye gidelim. Pochinki'de alanda. Kanka biz nerede tam biliyor musun? Rock konserine gidelim hadi. Rock konserine gidelim. Rock konseri, rock konseri. Rock konserine gidersek biz iş yaparız. Araba. Nerede bu? Aga nereden sıkıyor? P90 almadım. Kanka adam. Adam sıkıyor da göremedim. 12 lira şu indirimli marketten bir şey alabilir miyim? Aga be. 12 lira indirimli marketten hiçbir şey alamıyoruz. Ha, 12 liraya. Mermimiz gayet yeteri kadar var diye düşünüyorum. Bu ne?
Size Boruto. Boş ver. Benzin yok lan sen ne kadar yeter. Oradan da yeni bir araba alırız. Şey var. Oğlum adam çıkıyor. Aga ben deliyim ya. Bir dakika dur. Kit basmam yeni ama bak sen nerede? Tam yakın. Açılmamış iyi. Tamam direkt. Ben buradan yeni bir araba alabilirim. Polat ölüyor. Polat öldü. Gördüm. Kanka nerede çıkıyor? Oğlum. Kanka ne yapıyorsunuz? Bunla o araba. Bunla. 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 Ne sıkıyor? Kanka Apo senin için yolu geçtim ömrüm olsa kanka. Yanarak konsere gidecektim ama Apo'yu çağıracağım. Apo geldim kanka. Apo seni Abo çağıracağım sana. Adam mı? Bir dakika, sanki adam gördüm gibi. Adam yok. Aga benim canım niye azaldı? Ben çünkü fight'e girdim. Kaç veriyor? İyi. Oğlum ikisimiz de aynı anda mı gönderdik? Diğeri nerede? Diğeri ölmüş. Yok. Araba geliyor lan. Lan araba geliyor lan. Mermi. Helal lan Efe. Apo. Helal helal Apo. Eyvallah Apo. Apo ölüyordum ha. Apo ölüyordum ha. Apo ölüyordum ha. Eyvallah kanka. Kanka Efe sen de öl. Efe çağırma yerindeyiz, öl kanka. Değil mi?
At yürüyor mu? Oğlum at kendi kendine yürüyor lan. Vurdum yanlışlıkla, pardon. Efe öldün mü? Efe öl. Efe öl. Efe öl. Efe için burada bekliyorum. Efe öldün mü? Kanka araba geliyor. Gene mi ya? Oğlum Tuna arkadaşımdan öğrendiğim gibi yaptım. Ve kazandım. Yani adamla. Hadi Efe. Bir daha mı araba geliyor? Heh, Efe. Eyvallah. Çağıramıyorum. Efe niye çağıramıyorum? 30 saniye sonra dedi. Aga Efe ya. Lan Efe çağıramıyorum ya. Ha çağıramıyorum. Hayır ya. Ya Efe çok üzüldüm kanka. Gel kanka gel. Lütfen. Ben kostümüm 3 de geldi. 3 nerede? 3 de geldi. Gel. 3'te ne var? 3. 3 tane süpürgen var. Kanka dur. Bir dakika gel. Kanka inin be. İn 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 in. İn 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 in. Dur. Gelsenize ya. Tamam sen yattın orada. Aga. Sürebiliyoruz mu? Gidebiliyoruz mu? Adam sıkıyor. Oğlum oyun çöktü, durun. Aşağı artık. Ölmedi mi? Kim sıkıyor ve nerede sıkıyor? Hala göremiyorum. Kim sıkıyor ve nereden sıkıyor? Hangi şey sıkıyor? Nereden sıkıyorsun? Göster kendini. Gördüm seni. Gel öldüm. Öldüm. Aga. Benim hocam sağlam. Kanka çık basınca. Oğlum abi öleceksin mi? Tamam. Tamam. Ne oldu? Tamam. Kanka gel süpürgeyle gidelim ya. Apı oynamıyor ya. Ben bir şey var, onu alacağım. Apı sen niye oraya gösteriyorsun? Buggy işte.
Aga Rakon senin dibindeyiz zaten. Ama neyse bunu kullanırız. Rakon senin açalım da. Araba mı? Vallahi araba. Kanka adam var. Kanka. Gelme. Adam var bak. Hoş geldin. Tamam. Tamam. Bunları bir sevmiyorum ya. Baya MG motor falan. Araba geliyor. Dayı araba geliyor. Dayı araba geliyor. Dayı araba geliyor. Ben burada pusayım. Az önceki adam olmadı. Evet. Bize geldi. Kanka adamlar geldi. Adam geldi. Kanka adam geldi. Kanka adam geldi diyorum. Sen hala burada oturuyorsun. Nerede onlar? Tamam sık sık sık. Nereden kanka bu? Görebiliyor musunuz? Gördüm. Öyle kaçarsın. Bitti mi? Aferin. Gene mi o adam? Bakın oğlum nereden sıkıyor lan? Ha durun. Ya kanka baksanıza. Ya. Neden nasıl kaçıyorsunuz ya? Kanka, kanka. Kanka. Helal. P90. Kanka orada fight dönüyor. Koş. Koş fight dönüyor. Koş. Benim abi öldüm ya.
Öldü. Aga be ya. Oğlum çok kişi var. Kendi kaldırma da varmış adam. Ya bunun üstüne baktın mı? Aga be yap. Öldün ha. Dur beni bekle oğlum. Oğlum ikimiz kaldık zaten şurada. İkimiz kaldık zaten şurada. Alan geliyor. Alan geliyor. Arkadaşlar çok kötü oynuyorum ya. Vallahi çok kötü oynuyorum. Aslında çok da kötü oynamıyorum. Aa tutam. Alan alan. Alan geliyor. Vur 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 vur. Aga be ab. <coughs> Ab, aga be ab. Aga be. Neyse. Şu an tam takım çalışmamız gerekiyor. Neyse. Tam takım çalışmamız gerekiyor. Sen dağın arkasında ne yapıyorsun? Drop mu bekliyorsun? Aga drop mu düşüyor? Bir dakika dur, drop mu düşüyor? Hayır, drop düşmüyor. Ve alan dibime giriyor. Ve adam sıkıyor. Ve adam sıkıyor. Ve adam sıkıyor. Kanka orada muhtemelen drop var ya. Ama kanka sen yani... Ve... Abo! Aa drop. Vallahi drop. Ben dedim niye gittiklerine. Drop'tan mı sıkıyorsunuz? Nereden sıkıyorsunuz? Söyleyin de. Helal. Helal helal helal. Çek çek çek. Drop oraya düştü. Kanka 6x dürbünle buradan vurmam yok mu? Görüyor musun? Şurada bir tane insan evladı var gibi gözüküyor. Ama biz drop'a biliyorsunuz korkusuz olduğumuz için. Hani 3'te gittiği için bir de. Ama kit basmam için. O adam. Ve victory kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Lütfen. Sizi çok seviyorum. Bütün herkes geri geldi. Bütün boşalt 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 boşalt. Boşalt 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 boşalt. Bir dakika durun bak. Bunda ne varmış? Ve kazandık. Yeah. Görüşürüz, bay bay.